Knight Online Hanem kanalının Priest serisindeki doksanıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, umarım keyifler yerindedir. Videonun dakikasından da anlayacağınız üzere birazcık kısa bir video oldu ama etkileşim bayağı düşük, o yüzden hızlıca video atmak istedim. Malumunuz üç gün şehir dışında kaldığım için etkileşim ister istemez düştü. Bu hem canlı yayınlarımıza hem de videolarımızın izlenmesine baya baya yansıdı. Yanlış anlamayın, burada maddi bir şeyden kesinlikle bahsetmiyorum. Benim için manevi değeri büyük olan etkileşim ve izlenme sayılarıdır. Ne kadar çok beğeni, o kadar çok etkileşim, o kadar çok kalabalık olma imkanı diyerek yeni videomuza geçelim. Şimdiden videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O halde bakalım bu Deli Priest'in başına bu yirmi dakikada neler gelmiş hep birlikte izleyelim. O zaman hepinize şimdiden keyifli seyirler. Yeni bölüme tekrardan hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bir önceki bölüm malumunuz şehir dışına çıkacağımı söylemiştim. üç günlük aranın ardından geri döndüm. Gördüğünüz gibi Bahamutlarımız bitmiş. Onun dışında kanadımız bitmiş. Günlük giriş etkinliğini maalesef kaçırdım. Mecburen iki M para harcayarak şunları aldım. Ve yine Minerva kafalığı aldım. Şimdi daha önceden üstümde olan Minervalarım var. Bunları kırdıracağım. Bunlar bir aylık. on beş günlük Stellar Tatom var. Şurada da üç günlük Lunar Tatom var. Burada bir haftalık kanadım var. Bankada ekstradan bir aylık daha kanadım var. Bunlar tabi A P kanat. H P vermediği için bir tık benim açımdan problem ama olsun. Malumunuz gördüğünüz gibi premiumumuz da yok. Şu çarktan gelen bir haftalık War Premium var. Bunu kırdıracağım. Bankada bir haftalık ekstradan X Premium'um var. Gerekirse onu da kırdıracağım. Bu arada şunu anlayamadım. Bende normalde artı bir Rabbit Trial set var ama üstüme taktığım zaman nedense yanıp sönmüyor. Sebebini tam çözemedim ama önemli değil. Zaten üstünü tekrar Bahamut'la kapatacağız. Bu arada Bahamut almaya devam edeceğim. Çünkü Human'da gerçekten en tatlı duran o. Şuradan göstereyim Cosprite'ım. otuz günlük Minerva'ya tıkladığımda burada Yeniçeri olsa Yeniçeri kırdıracaktım ama maalesef yok. O yüzden Bahamut'la devam edeceğim. Gryphon çok çocuksu gösteriyor. Valkyrie de çok eski püskü gösteriyor. Bahamut biraz daha hani ben buradayım diyen bir item. O yüzden tekrar Bahamut kırdıracağım. Şunların komple hepsini bir kırdıralım. Sonra da serüvenimize bomba gibi inşallah devam edelim. Daha biriktirmemiz gereken üç beş G B var. Çünkü Switch Premium çekmemiz lazım bir hafta içerisinde. Ekstradan da üzerimizde biriken paranın doksan iki M olduğunu görüyorsunuz. Bankamızda da bir üç beş tane item var satılması gereken, onları da satacağız. Bu parayı saklıyorum çünkü peri alacağız. Bu arada bu paranın nereden geldiğini de K S C olarak bir görelim. K S C'de gördüğünüz gibi etkinliklerden ve farmlardan edindiğimiz tüm droplarımız satıldı. Şehir dışına çıkmadan bir gün önce pazar kurmuştum. Pazar bittikten sonra da zaten hazırlıklarımızı yapmıştık ve şehir dışına çıkmıştık vesaire. Çok fazla uzattım bu giriş sahnesini, farkındayım. O yüzden hadi şunları bir halledelim, gelelim. Evet, premium'u kırdırdık abi. Bu arada az önce kanatla ilgili yanlış bilgi vermişim. Ben bunu Hero kanadıyla karıştırmışım. Alencia Wing'de H P özelliği var. O yüzden işimize yarıyor. <laughs> Bilginiz olsun. Şimdi hemen sağ taraftan görebileceğiniz üzere Manes etkinliğine girdim. yirmi tane daha Manes aldım. Daha doğrusu yirmi tane daha Manes Orb aldım. yüz yirmi beş tane birikti. Üstüme çekiyorum. dört çarpı yedi toplam yirmi sekiz günlük V I P K alacağız. Hepsini üzerimize çekelim şöyle abiler. Manes etkinliğine bitene kadar girmeye devam edeceğim. Denk geldikçe daha doğrusu. Şöyle totalde dört tane almış olduk değil mi? Aynen. Şimdi bunları hemen üzerimizdekinin üstüne ekleyelim. Kafamız bir süre rahat etsin. beş tane manesimiz kaldı. Artık bu etkinlik bitene kadar ne kadar birikirse onları da üstüne ekleriz. Bir süre kafamız rahat. F T'ye tıkladım. Galiba elimiz biraz soğumuş. Çekmedi içeri. B sağ sol tık kombinasyonunu çok iyi kullanıyordum normalde de bu üç günde elim baya baya soğumuş. Yapacak bir şey yok. Gece üçtekine deneriz şansımızı. Bir tane kill görevimi yaptım, bitirdim. Şimdi bari fırsat bu fırsat bir yarım saat gideyim J R'ye kadar ikincisini yapmaya çalışayım. İkinci kill görevimizi maalesef tamamlayamadık. J R'den sonra hallederiz dedik. otuz birde kaldı. on dokuz tane kalmış. O da hemen biter zaten. J R'mizde gördüğünüz gibi kazandık güzel bir partiyle. Herhangi bir yan gemimiz yok ama iki tane Fortified Silver Gem hayırlı uğurlu olsun. Bomba gibi devam ediyoruz. Akşam on F T'sine girememiştik ama gece üçtekine girebildik arkadaşlar. Şimdi mavi kutumuzu aldık buradan. Bir süre A F K kalacağım bugün. Farm atma derdim, niyetim yok. Çünkü D C Premium yok. War Premium'la da şimdilik farm atmayı planlamıyorum. Ama bir fikrim var. Değerlendirmeye çalışacağım. Uruk-hai slotunu beş saat boyunca War Premium'la deneyimlemek istiyorum. Bayağıdır da Mage char'ımıza girmemiştik. Bugün yarın o farmı da sizlerle beraber test etmiş olacağız. Bilginiz olsun. Mavi kutumuzu yerine kaldıralım. Şimdiye kadar üzerimize biriken üç beş parça itemimiz var. Bunları pazara koyacağım. Sabaha kadar satılsın. Bir de Boro farmından geçen gün Dragon Bot almıştık. O da satılmış ben yokken. Oradan da bir bakayım hemen. otuz M dokuz yüz otuz altı K pay alacakmışız. Şu an Discord'da bakıyorum bir yandan. Üstümüzdekileri satınca, payımızı da alınca üzerimizdeki para aşağı yukarı bir buçuk G B kadar olacak. Peri alacağız. G B alışlar bayağı düşmüş ama mecburen bu masrafı yapmak zorundayız. Perisiz gerçekten çekilmiyor. Ne farmlar ne drakiler ne de farklı etkinlikler. Neyse çok uzatmadan ben geçeyim P üçe, pazarımı kurayım. Mecburen yaklaşık bir buçuk G B kadar masraf edip peri alacağız. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra kalan altı gün boyunca yardırmamız lazım Switch peri için. Hadi bileğimizi kuvvetleyelim. Geçelim P üçe. Pazarımızın K S C'sini göstereceğim. Ondan önce Bora Farm'ına geldiğimi görebilirsiniz. Dragon Donluk'la start verdik ama startımız bayağı geç verildi. Şöyle saati göstereyim. dördü on bir geçiyor. iki buçukta başladığımızı varsaysak bir buçuk oradan on oradan bir saat kırk dakika sonra almışız ilk drop'u. Biraz kötü geçiyor ama inşallah toparlar kendini yavaş yavaş. Pazarımızın bir K S C'sini görelim. Hemen hemen her şey satılmıştı. Bir tek Iron Impact'imiz duruyor. Bu satılmamış, illaki satılır. Eğer satılmazsa belki biraz busa kıyarız. Artı altıya atmaya çalışırız. Ve bunun dışında küçük bir kesit göstermek istiyorum arkadaşlar. Hatta bir dakika, kesite hiç gerek yok. Şöyle yapalım. Ben gündüz uyandım, biraz farm atmaya vakit buldum. Şöyle gösterebilirim sanırım. Gündüz birazcık Evil Wizard'da farm attık. altı yedi kişi falandık. Bir ons rob atmış. üç bus bir bes atmış. Şurada bir ons pants var. dört bus artı X shard var. Bunlardan da üç beş M pay gelecektir illaki. Bugün farmla geçmeye devam ediyor. O aldığım kesiti de ben size göstereyim de ne olur ne olmaz. Bir görün onu da.
Diğer parti diğer slottaydı. Orada herhangi bir video kaydı yok ama K S C almışlar sadece. Onu da zaten az önce gösterdim. Şimdi burada farma bir devam edelim. Saat beşte boss turumuz var. Onu da bir yapacağız. Olası bir drop olursa zaten tekrar videoya girerim. yediye kadar devam ediyoruz bakalım. Farmımız devam ediyor arkadaşlar. Tabi bitmek üzere, yarım saati kalmış. Yani otuz dört dakikası kalmış. Yine Dragon Pants aldık. Fiyatı düşük itemlerden gitmeye devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok. üç gündür yokuz ama bizi özlememiş slot. Yani yapacak bir şey yok. Son yarım saatte bir sürpriz bekliyoruz ama hadi hayırlısı bakalım. Beklenen sürpriz maalesef yaşanmadı. İki dropla ayrıldık Boro Farm'ından. Şimdi akşam yedi B D V'sindeyiz. Şöyle bir baktım, ekibim sağlam gibi. Hemen şöyle Z'den vurduracağım fakat arkamıza kal mı attılar? Evet. Arkamıza kal atmışlar ama sanırım yetmedi. Şu mage'i birledik. Doldurduk. Abi efekti görünce vursaydın keşke. Neyse sıkıntı yok. Hemen Z'deki arkadaş Malisli. O gitti. Hemen üstüne gelen Warrior'ı da düşürü süperli. Arkasına ben bir sab aldım. Rahat oynayın. Düşmeyeceğiz burada. Aldım bir on. Çok rahat oyna. Şu yarı candaki arkadaş Malis. Hemen şöyle arkasına bir tor açtık. Şu Priest yarı canda on K'sını aldı. Şimdi dolu. Atamadım. seksen kür gelmiş. Dur atlayamadım. Yanlışlıkla Wolf'ü dur atladım. Aferin bana. Teklimi alamıyorum. Birisi sürekli elimi düşürüyor. Şu arkadaşı şimdi doldurduk. Malis kafası sablı. Kim var Z'de? Come to me baby. Al sana bir D B. Elimi düşürürsün ha. Sen de gittin. Çok güzel. Herulus sana bir tek aldım. Hemen Z'den akro kaldı. Bir Malis. Okçumuz var mı? Düşürür mü onu acaba? Asas düşürdü. Yo, okçu düşürdü. Vallahi helal olsun. Tamam. yüz kırk dörde sıfır. Çok güzel. Bir de kuruyanımız var tabi. Bu da bizim için önemli bir avantaj. Kuruyan varsa kafa rahat ya. Şu an video kaydında bir sıkıntı var mı bilmiyorum ama bilgisayardan tuhaf sesler geliyor diye şöyle bir kasayı kaydırdım. Yan ekranım kapandı. Şöyle bir kaçtım arkaya, bir on aldım. Sana bir tekli kür atmadım. Sen kendine aldın. Bizim kuryanımız nerede? Şurada. Aldım tekini. Nazım düşme. Düştün. Hemen yanındaki Malisli. Hemen çevirdik Priest'e. D B'si düştü. Sanırım karşı tek Priest. Şöyle bir tor açtık kafasına. Bir mana çektik. Şöyle bir sab aldık. Hemen yanımdaki ne var ne yok. Yarı can Malisli. O da gittiğini varsayıyorum. Harikasını aldım on. Hemen go hard. D B Tor. Hemen uzay makinesi geldi yanına. D B'li Malisli. Bizim Priest oynuyor. Ben onu düşürtmem abi sana. Gel bak L R Mage. Şu altarı ben kıtlayabilir miyim? Kıtlayamadım. Hemen sab aldım kafama. Tuttun abi birliği. Malis atacağım. Hatta gerek kalmadı. Düştü zaten. Priest dolu. Şöyle soluma bir tor uzatacağım. Direkt asas gelişini bir torlansın. Tor değmemiş olabilir. Malis attım o yüzden. O da gitti. Çok güzel. Hemen Z'den devam ettik. Şu arkadaşı doldurduk. Bir de Malis attık ona. Kit yedi zaten. Düşecek. Karşısı altı kişi. Gayet güzel. Buradan da beş buçuk M'lik mavi kutumuzu aldık. Hatta altı M olmuş bu arada. Gece pazar kurduğumda altı nokta bir M gibi bir fiyattan koymuştum mavi kutuyu. Satılmıştı. Yine altı M diyebiliriz yani. Tamam. Ekibimizin eline koluna sağlık. Mavi kutumuzu aldık. Kaçalım. Şimdi hemen ben bir fırsat bulabilirsem diye bir C Z'ye çıkayım da. Belki bir mage parti bulurum. Bir S C'de iki S C'de hemen görevleri bitiririm. Akşama da içerik yaparız. O zaman çıktık abi. Akşam on F T'mize de girdik. Şimdi J R zamanı. Temple coinlerimiz üç oldu. Hemen bunları birleştirelim.
Üzerimizden yaklaşık yüz on beş küsüren para satacağız. Peri alacağız. Sonra J R'den çıkar çıkmaz drakilerimizi yapacağız. Bilginiz olsun. Ben hemen gideyim. KnightPin botumuzdan siparişimizi geçeyim. Üstümdeki parayı satıp peri çekeyim. Evet, J R'mizi de deva keserek kazanıyoruz. Bir tane silver bar, iki tane yeni silver gem aldık abi. Şimdi bosturumuz var. Şunları yerine kaldıralım. Aldığımız itemleri de şöyle, daha doğrusu dropları da şöyle bankaya atalım. Şunları maviye çevirmemişiz. Çevirelim gelelim. Bu arada periyi aldık abi. yüz on beş nokta üç M harcadık üzerimizden mecburen. Bir aylık perimiz var artık. Böyle devam. Evet, bugünkü kill görevlerimizden arkadaşlar yaklaşık sanırım dokuz on gün sonra Mithril bot aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Canlı yayında bir upgrade denemesi yaptık. Çok başarılı olduğumuz söylenemez. Yaklaşık elli dört buçuk M para harcadık ama bunun bize geri dönüşü elli bir M, yani yaklaşık üç buçuk dört M kadar maalesef zarardayız ama olsun. Bir tane kill görevinden All Supply Box, diğer kill görevinden de neredeyse bir Y B'nin üzerinde bir para eden Mithril botumuz var. Şimdi drakilerimize geçeceğiz. Bugün aybaşı olduğu için sıfırlanıyor. Şu an bizi almadı. Herhalde bir dört beş dakikayı alır diye tahmin ediyorum. İçeride görüşürüz o zaman. E tabi drop alırsak. Samimi söylüyorum, bunu da kaç gündür söylüyordum. Gelmedi gelmedi şu aralar gelir diye düşünürken War Premium'da olmamıza rağmen Superior Box'ı alıyoruz abi. Bir de Shell almıştık. Güzel. İkinci hakkımızdayız. Bir B D W molası vereceğiz. Sonra üçüncü hakkımıza gireceğiz. V B beklerken Superior Box'ı görmek ekstra bir mutlu etti tabi. Güzel. Devam bakalım. Bir de Shell attı yanına. Harika. Drakilerimiz bitti abi. Bir Superior Box, iki tane Shell, üç tane Bage. Rasaga'ya gidemeden öldük son boss'ta. Daha doğrusu sondan üçüncü boss'ta. Bage sayısı yirmi yedi. Yarın en geç ertesi gün burayı otuza tamamlarız. Bir tane Superior Box daha oradan almış oluruz. Şunları çöpe atalım. Şimdi F T'ye geçelim. Ve gece üç F T'mizin de sonuna mavi kutu alarak geliyoruz abiler. Normalde Mage Farm'ı atacaktım fakat otokutunun maalesef süresi dolmuş, biliyorsunuz orada pet çıkartıyorduk. Bir girip baktım da kontrol etmek amaçlı maalesef bizi yarı yolda bıraktı. Sağlık olsun. Tekrar otokutu çektiğimizde Uruk-hai farmlarına devam ederiz. Zaten amacımıza ulaşmıştık. Size droplarını göstermiştik. Farmı detaylıca anlatmıştık. Yapılacak itemleri vesaire. O yüzden şimdilik üstünde çok durmayacağım. Yarın bir gün çok paramız olsa tekrar bir otokutu çekeriz. Farmlara devam ederiz. Priest'e de şimdilik farm atmayacağım. Zaten bugün muazzam geçti. Hem peri parasını çıkarttık hem üstüne kat be kat para kasmış olduk. Şimdi ben müsaadenizle biraz dinlenmek istiyorum. Zaten şuradan da artık klavyeye zar zor dokunduğumu görebilirsiniz. İyi geceler bile yazamamışım adam akıllı. O yüzden pazar bile kurmayacağım. Hatta ve hatta bilgisayarı dinlendireceğim. Doğrudan Alt F dört çekiyorum. Yarın sabah yani bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Evet, öğlen birdeki B D W'mize girip kazandık. Karşıda Priest yoktu, bu yüzden kayıt almadım. Çok kolay bir galibiyetti. Şunu bir süre pazara koydum ama maalesef satılmadı. Çarktan da bir günlük V I P gelmiş, hemen yerine kaldıralım. Daha doğrusu üstüne ekleyelim. on üç Haziran'a kadar süresi devam ediyor. Şimdi hızlıca üzerimizde biriken şu X kağıtlarını kullanmak için hadi geçelim Boro Farm'ına. Evet, Boro Farm'ındayız her zamanki gibi abiler. Gündüz biraz vakit buldum ve slota gelebildim. Dragon kafalıklı startımızı verdik ama bugün slot bayağı Nazlı. Şöyle saati göstereyim. dördü on bir geçiyor. Dün de yine bu saatlerde almıştık galiba. bir saat kırk dakika sürmüştü drop almamız. İnşallah yine böyle bir iki bir iki devam etmez de hani şöyle bir üçü görsek, dördü görsek, beşi görsek falan. Hatta bosslardan drop alsak hiç fena olmaz. Neyse devam bakalım. Bu ne abi, dünün aynısı. Dün iki tane Dragon Pant satmıştı. Bugün iki tane Dragon kafalık atıyor. Ama tabi saatimiz şu an erken, beş buçuk. bir buçuk saat sonra farmı bitireceğiz. Dün farmı bitirmeye yarım saat kala ikinci drop'u almıştık. Bugün ekstra bir saatimiz daha var. Yani üçüncü bir drop'u tabii ki istiyoruz. Hadi devam o zaman. Evet, nihayet farmımızı bitirmeye tam olarak on altı dakika kala üçüncü drop'umuzu da aldık. Mithril Pet. Güzel. Para eden drop aldık en azından. Dragon kafalıklar aşağı yukarı yetmiş seksen M iken Mithril Pet yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk M dolaylarında satılıyor. Hem de kolay satılıyor. Güzel, bugün de olumlu bir farm diyebiliriz. Şimdi akşam yedi B D V'miz var. Muhtemelen dördüncü bir drop göremeyeceğiz. Doğrudan B D V'ye geçeriz. Vallahi abiler o beklenen sürpriz yaşandı. Mithril kolluk aldık. Tam ne kadar sürmüş? üç dört dakika falan değil mi? Yani evet, aşağı yukarı dört dakika sürmüş. Mithril kolluk aldık. Hem de en değerli parçası. Güzel. Vallahi beklemiyordum. Yalan yok, beklemiyordum ama güzel oldu. Abiler bu bir şaka olmalı değil mi? beşinci drop'u aldık. Ne oluyor abi? Tam iki drop'la kapatacağız herhalde derken üç dört beş peş peşe. Gerçekten inanılır gibi değil. dördüncü drop'un üzerinden görüyorsunuz yedi dakika falan geçmiş. beşinci drop'umuz da hayırlı uğurlu olsun. Vallahi şaşkınlıkla geçirilen bir farmdı, ne yalan söyleyeyim. Güzel. Herhalde altıncıyı alamayız. Neyse devam bakalım. Yani pek diyecek bir şey bulamıyorum B D V ile ilgili. Zaten aşağıdan da yazdım. on beş tıkladım B D V'ye. Bildiğiniz on beş. Ama gel gelelim karşıda rakip yok ve biz Pandora birdeyiz abi. Yazıklar olsun. Diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten yazıklar olsun. Devam edelim bakalım. Bir süredir pazardaydım. üç tane M D'miz bir de Iron Impact'imiz satılmış. Mithril botumuz satılmadı. Şunları da klandaki arkadaşa vereceğim satması amaçlı. Diğer aldığımız iki tane drop'u daha üstüme alamadım. Farm atarken üstüne düşen arkadaş çünkü şu an A F K. Onu sonra teslim ederiz ya da alırız neyse artık. Şunu kaldıralım. M D'lerden biraz zarar ettik farkındayım ama olsun. Yapacak bir şey yok. Eğlencemize sayabiliriz. Bunun dışında üzerimize biriken para elli altı buçuk M. Şimdi ben mecburen iki K S C alacağım. Bir pazarlara bakayım. Aşağı yukarı otuz otuz beş M masraf edeceğim. Çünkü iki K S C'm yok. Biraz P K'larda zorlanıyorum ama şu an çok acelesi yok gibi. Hatta dört dakikası var. Biz bir F T'ye girelim. F T'den sonra halledelim en iyisi o işi. F T'den mavi kutumuzu aldık. Temple coin sayısı iki oldu. Gece üçte alacağımızla beraber bir mavi kutuya daha çevireceğiz. Şimdi sırada J R'miz var. Geçelim S C eksiklerimizi tamamlayalım. J R'de görüşelim. Abi J R'yi de galiba deva keserek kazanıyor muyuz? Yine sıra bende. Dün akşam da Silver Bar almıştık. Bu akşam da Silver Bar alacağız ama Karusların yetişmemesi lazım. Hadi abiler bastırın bastırın bastırın, son ataklar artık. Oh be, bitti. Kazandık. Silver Bar hayırlı olsun. Yan gem zaten yok. İki tane Fortified Silver Gem. Hayırlı olsun. Ekibimizin eline sağlık. Aşağıdan da S yazalım. Şimdi boss turu P K M K ıvır zıvır takılacağız biraz. Çok ilginç bir B D V oldu. Yani kazandık ama hani çok daha kolay kazanabileceğimiz bir B D V'ydi. Çok zora girerek kazandık. Çok uzun sürdü video, on iki dakika kadar. Onun editi yani neredeyse videonun yarısı demek. O yüzden videoyu mecburen kesmek durumundayım. Yapacak bir şey yok. Kazandık abi. Mavi kutumuz hayırlı olsun. Şimdi geçelim F T'mize. Evet, F T'mize sona erdi abiler. Şimdi Temple Coin sayısı zaten akşam onda söylemiştim üçe tamamlanacak diye. üçe tamamladık çok şükür. Bir de ekstradan mavi kutu içeriden aldık. dokuz. Bunlarla beraber toplam on tane mavi kutumuz oluyor. Bunları normalde pazara koymak isterdim. Fakat şu an, yani daha doğrusu yarım saat sonra serverlara res gelecek. Güzel bir güncelleme bekliyoruz tabi. Umarım yine oyuncu yararına şöyle tatlı mı tatlı, güzel mi güzel, harikulade bir güncelleme olur diyelim. Ve şu Temple Coin'leri ben gideyim çevireyim. Güncelleme notları güzel olursa inşallah bir sonraki sahnede zaten göstermiş ve eleştirmiş, gerekirse övmüş olacağız. O zaman görüşmek üzere şimdilik. Güncellememiz geldi. Şöyle biraz göz gezdirdim. Çok aman aman bir şey yok gibi ama emin de olamadım. Hadi beraber bir bakalım. iki Mayıs tarihli sunucu bakımı. Night Marble etkinliği gelmiş. Ben bu etkinliği normalde sevmezdim. Sonra ödüllerini görünce geri vites yapmıştım. Hatırlarsınız birkaç bölüm önce. Daha doğrusu birkaç hafta önce, öyle söyleyeyim. Bu tekrar gelmiş, güzel olmuş. Burada otuz günlük kanat ve tatto alabiliyoruz. Güzel etkinlik. Knight Royale Duo etkinliği başlamış. İki kişi parti kurarak Knight Royale'de kapışabiliyorsunuz arkadaşlar. Pathos Glove ve üçlü buff S C gelmiş. iki adet otuz günlük Pathos Glove altmış M, iki bin iki yüz H P ve üç yüz seksen Armor S C paketi altmış M. Yine aynı paket artı Atak S C paketi toplamda yetmiş beş M, bilginiz olsun. Ve Manticore yaratıklarının coin ve eşya düşürme oranları düşürülmüş. Tamam, burada Cosper'lara çok güzel bir darbe vurulmuş. Eyvallah. Ama ne zaman Esland'daki çöp slotlarına geçeceksiniz? Ne zaman Delos mafyalarının önüne geçeceksiniz? Ben bunu bayağı merak ediyorum. Ama Manticore güzel bir mesaj olmuş. İnşallah sıra sıra diğer slotlara da geçerler. Uruk Blade, Uruk Tron, Uruk Hai, Eslant çöp slotları, Delos vesaire. Bunların hepsine inşallah giderler yavaş yavaş. Yellow Sand yani sarı kum canavarı Luferson ve E M C haritalarında sekiz saatte bir çıkacak şekilde oyuna eklenmiştir. Yaratık öldürüldüğü zaman X verecektir. Çok ekstrem bir olayı yok. yirmi kere I Love Knight Online amblemi alan oyuncuların ödülleri gönderilmiş. Bize de gelmiş. Birazdan göstereceğim. Knight Royale ve Knight Royale Duo etkinliklerinin aynı I P ile giriş yapılması engellenmiş. Güzel. Linklenmiş eşyaların kontrol edilmesini sağlayan tuş sağ tuş olarak değişmiştir. Çünkü sol tuşa bastığımızda çar yürüyordu. Güzel olmuş bu, beğendim. Eşya linkleme sistemiyle eşya linklendiğinde gözüken yazıya border eklenmiştir. Bu sayede daha belirgin bir yazı oluşturulmuştur. Güzel. DirectX on bir düzenlemeleri var. Bakış açısına göre Rebirth sembolünün kaybolması sorunu düzeltilmiştir. Tamam, bizim de ara ara başımıza geliyordu. Pelerin piksel boyutunun ayarlanması tamam. Bakış açısına göre amblem kaybolması sorunu düzeltilmiştir. Bunu aslında bir önceki güncellemede düzeltmişlerdi ama demek ki DirectX on birde hala sorun varmış. Bunu da gidermişler. Güzel. DirectX on birde ekran parlaklığı ayarlama seçeneği eklenmiş. birden beşe kadar mı ona kadar mı? Sanırım ona kadar gidiyor. Ekran parlaklığı ayarlanabiliyor. Uzak nesne keskinliği ayarlama seçeneği eklenmiş. Renk körü modu seçeneği eklenmiş. Bak bu güzel işte. Oyuncu yararına bir şey. Green Mithril Piece ve Dark Mithril Fragment eşyalarının ağırlığı sıfır nokta on olarak güncellenmiş. Güzel. Buy Merchant üzerinde Trophy of High Class Frame eşyasının gözükmeme sorunu düzeltilmiş. Bu tarz bir sorun var mıydı hatırlamıyorum. Demek ki varmış, gidermişler.
Skill bar sıfır olarak ayarlandığı zaman Manes'in arenası ve Knight Royale etkinliklerine giriş yapıldığında skill barın gözükmeme sorunu düzeltilmiş. Tamamdır. Skill bar üzerinde olan iki yeteneğin yerini değiştirmek istediğiniz zaman artık skill'ler yer değiştirecektir. Şuradaki görselden de görebilirsiniz zaten. Skill'leri birbirinin üstüne götürdüğü zaman yerleri değişiyor. Bu sadece Manes etkinliğinde vardı. Normal oyun içerisine de eklenmiş. Güzel olmuş. Ara sıra premium arka planın görünmemesi sorunu düzeltilmiş. Ben bu soruna rastlamadım, yalan yok. Transform sırasında Paper Potion bir ve ikiyi kullandıktan sonra karakterin orijinal formuna dönmeme sorunu düzeltilmiş. Ben bunu da yaşamadım ama demek ki varmış bu sorunu yaşayan, gidermişler. Lunar War savaşı sırasında oyunda olmayan oyuncuların sırasına geçilme durumu engellenmiş. Örnek olarak üçüncü sırada olan oyuncu ödül dağıtımı sırasında oyunda değilse dördüncü sırada olan oyuncu sıralamada yukarı çıkıyordu ve üçüncü sıra ödülünü alıyordu. Artık bu gerçekleşmeyecektir demiş. Yani üçüncü sıradaki vatandaşımız atıyorum D C yedi, adamın hakkı kaybolmayacak, hakkı saklanacak. Güzel. Eşya görüntüleme sistemi oyuna eklenmiş ve Akara Altar üzerinde satışı başlamış. Tamam, buna bakarız. Şöyle açalım yan sekmeden. Estant Shaola'nın hareket yolunun anormal olması sorunu düzeltilmiş. Vuruş yaptığınız zaman farklı bir alana gitmesi durumu. Bu E M C'de Luferson'da da var. Keşke bunlar da düzeltilse. Neyse, günlük giriş etkinliği bitmiş. Zaten hepsini toplamıştık. Manes bitmiş. Asset, Minerva, Special Defense ve Priest Prior satış etkinliği sona ermiş. Yabani ot etkinliği yani Wildgrass sona ermiş. Bunun farmını yapamadığım için çok moralim bozuluyor. Ama neyse, bir sonrakilere inşallah. Karakter silme eşyası ödül mailleri silinmiştir. Tamam, şimdi ekipman kontrol eşyası arkadaşlar. Bunu Akara Altar üzerinden satın alabiliyorsunuz. Veya üzerinize gelen, şuradan göstereyim oyundan hemen. L'ye bastığımızda bize gelmiş. Gördüğünüz gibi yirmi tane var. Yani bu bir tüketilebilir item. Bunu kullandığınız zaman atıyorum ben işte Lucky O D S'in itemini görmek istiyorum diyorsun. Confirm'e bastığında bu item üstündeyse eğer, şu itemden bahsediyorum. Bu bir de non-tradable, yani takas edilemiyor. İtemlerini görebileceğiz. Ne kadar faydalı ne kadar faydasız bilemedim. Yani olmasa da olurmuş. Yani sınırsız olsa falan neyse de tüketilebilir bir item ve bu ücretsiz oynanılan P V P sunucularında var olan bir şey zaten. Bizim oyunumuzda niye ücretli bunu da anlamadım ama yani bir şey diyemiyorum. Sağlık olsun. Valla güncelleme notlarımız bu kadar arkadaşlar. Benim bir tek hoşuma giden şuradaki renk körü modu seçeneği eklenmiş olması, Manticore Suit'unun patlatılması, Cosper'lara burada bir darbe vurulması. Onun dışında şurada oyuncuların hakkının saklanması bence çok güzel bir hareket. Onun dışında elle tutulur aman aman bir şey yok. Ne yalan söyleyeyim. Güncelleme notlarından da bu kadar arkadaşlar. Biraz önce de gördüğünüz gibi farmdayız. Bakalım bugün dünkü gibi beş drop alabilecek miyiz? Gerçi alamayız da o zaten çok ekstrem bir droptu bizler için. Bugün yine amacımız iki ya da üç tane drop kopartmak. Fakat siz bu farmın sonucunu bir sonraki videoda göreceksiniz. Yani anlayacağınız videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. O halde bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Takipte kalmaya devam edin. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yıllar sonra ilk defa böyle bir şey istiyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. O kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.